Arkadaşlar merhaba. Bugün domateslerimize normal odun külü atacağız. Normalde aslında bu domatesler dikilmeden önce kazılan yere bir avuç kadar odun külü atıldığı zaman kalsiyum, fosfor, potasyum gibi pek çok minerali karşılamakla birlikte meyvelerde oluşan siyah lekeler ve uç sürgündeki bazı rahatsızlıkları önleme adına büyük fayda sağlayacaktı. O sırada kül olmadığı için, odun külü olmadığı için atamadık ama şimdi bu kenarlarını kazaraktan bir avuç odun külü atacağız. Domatesleri kenardan kök kısımlarına zarar vermeyecek şekilde kazıdık ve bir avuç odun külünü köke yakın kısmı koyup kapatıyoruz. Şurayı pas geçmişiz. Orayı da yapalım. Önce şu hazırladığımız yerlere odun küllerini dökelim. Döktük. Bunların üstünü kapatıyoruz. Domatesler biraz yüzeysel dikildiği için bunun kenarlarını toprakla destekleyip biraz yükseltiyoruz. Üst kısımlara doğru yükseltiyoruz. Bir başka husus, toprakla temas eden dalları alıyoruz. Oralardan farklı hastalıklar geçmesin diye. Bakalım var mı? Toprakla temas eden dalları koparıyoruz. Hastalık geçmemesi gerekiyor. Evet, genel olarak toprakla temas eden kısımları kopardık. Gövdeyi biraz toprak bakımından yükselttik. Kül yaparaktan hem mineral ihtiyacını karşılamış olduk, hem de bazı hastalıklara karşı direnç sağlamasını sağladık arkadaşlar. Küllerden biberlere ve diğer bitkilere de azar azar atalım. Bunlar da pH çok yükseltmiyor zaten, azar azar attığımız için mineral bakımından faydalanmış olacak arkadaşlar.
Fesleğenler başlarda sonlarda dikilerek pek çok zararlıları uzaklaştıran bitkilerdir. Tarlanın olmazsa olmazlarıdır arkadaşlar. Dikmenizde fayda var. Salatalıkları ve biberleri diktikten sonra kökleri havalansın, daha iyi su ve diğer besinleri alabilsin diye çapalama işlemini de yaptık. Şu anda çok su vermeyeceğiz. Fazla su mantar ve köklerin dip kısımlarının çürümesine sebep olur. Daha sonra vereceğiz.